Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle Saf suresinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu lime tekulun ma la tef'alun. Ey müminler! Yapmayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz? Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz, söz vermeniz Allah katında gazabı gerektiren bir iştir buyuruyor. Mümin ya olduğu gibi görünecek ya da göründüğü gibi olacak. Başkalarına nasihat verdiği halde kendisi yapmıyorsa bunun imanı da tam olgun değildir. Bakın Allah Resulü buyuruyor ki cehennemliklerden bir adamın vasfını anlatırken şöyle bahsediyor. O adam azab ile karşı karşıyadır. Ateşe atılacağı vakit onun bağırsakları karnından dışarı dökülür. Bir merkebin etrafına döndüğü gibi döner durur. Oradakiler sorarlar. Ne oldu sana? Sen zamanında bize iyiliği emrediyordun, kötülükten bizi uzaklaştırıyordun. Evet, iyiliği emrediyordum, kendim yapmıyordum. Kötülükten uzaklaştırıyordum, ancak kendim onu yapıyordum diyor. İşte onun sonucu da bu şekilde azabıdır. Mümin özü sözü bir olandır. Mümin haksızlık karşısında susmayacak, haksızlık karşısında hakkı haykıracak. Mümin sadece kendi nefsi için iyilik yapmayacak, başkalarının da iyiliğini düşünecek. Emri bil maruf, nehy anil münker yapacak. Mümin dürüst olacak, sadık olacak, yapacağı şeyleri vaat edecek, yapmayacağı şeyleri dile getirip konuşmayacak.
Aşk ateş olmuş, dökülmüş tepeye, cezbesi aşkın karışmış tepeye.
Allah Azze ve Celle hepinizden razı olsun. Rabbim özü, sözü dürüst olan, bir olan kullarından eylesin inşallah.